Üniversitemiz 2024-2025 Eğitim Öğretim Dönemi Akademik Yılı ve TOGÜ Tazelenme Üniversitesi açılış törenine hepiniz hoş geldiniz.
Ben Nimet Aktekin, Tokatlıyım, 61 yaşındayım. 3 kızım var. Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü'nden emekliyim. Tazelenme Üniversitesi bana kendimi yeniden keşfetme, topluma faydalı olma ve tazelenme anlamında, sağlık anlamında tazeleme fırsatı verecektir.
Bugün burada üniversitemizin yeni bir akademik yıla başlamasının heyecanını ve gururunu sizlerle paylaşmaktan büyük bir mutluluk duyuyorum. Öncelikle bu özel günümüzde bizleri onurlandıran Sayın İsmail Kahraman Beyefendi'ye en derin şükranlarımı sunmak istiyorum. Kendileri ülkemize yıllarca hizmet etmiş, bilgi ve tecrübeleriyle bizlere her daim yol gösterici olmuştur. Değerli misafirler, Tokat Gazi Osman Paşa Üniversitesi olarak kurulduğumuz günden bu yana bilimin ışığında ilerlemeyi, araştırma ve inovasyona öncülük etmeyi hedefledik.
Üniversiteler ilmi keşifleri ve araştırmalarıyla insanlığın bilgi hazinesine eşsiz katkılar sunan, yerel kalkınmayı sağlayan, toplumu geleceğe hazırlayan, bilim adamlarıyla adından söz ettiren değerli kurumlarımızdır.
Tokadımız medeniyetiyle, kültürüyle, varlığıyla, zenginliğiyle, ilmiyle, irfanıyla gelecek nesillere mutlaka evlatlara kazandıracak daha çok şeyleri vardır diye düşünüyorum. Üniversitelerimizde ve Tokat Üniversitemizde bunun en önemli ayaklarından birisidir.
60 yaş üstü bireyler için üniversitemiz tarafından hayata geçirilen Tazelenme Üniversitesi'nin açılışı ile Tokat Gazi Osman Paşa Üniversitesi'nin topluma hizmet konusundaki öncülüğünü bir kez daha görmekten büyük memnuniyet duyuyorum.
6000 yıllık kadim Tokat şehrini imanlı, inançlı, samimiyet ve ihlas dolu insanlarını hanımefendileri, beyleri tekraren selamlıyorum. Danişmentler 1392'de Osmanlı hakimiyetine girdiler. Daha önce Selçuklu'ya girdiler. Burada Tokat'ın isminin kaynağı var.